Unuttuklarınızı soruyorum. Hiç hatırlamak istemediklerinizi. Teninizde iz bırakanları ve izinizi taşıyan tenler. Görmeseniz de sevdikleriniz var mı sizin? Unutmasanız da unutur gibi yaptıklarınız. Dualarınız var mı? Ya duvarlarınız? Gidenleriniz, çekip gidenleriniz oldu mu sizin? Hiç beklemeden, bir şey söylemeden elinizde kalan gidişleri soruyorum. Yüreğinizdeki bitişleri, kimin hayali kaldı gözlerinizde? O kalp, o yarayı kimden aldı? Aşkı en son kime hapsettiniz? Ya da kime terk ettiniz aşkı? Siz birinin sonu oldunuz mu hiç? Ya da bir şiire konu oldunuz mu? Söyleyin. Yoksa siz hep terk mi edildiniz? Unutmayı kim öğretti size? Söyleyin. İhaneti kim ezberletti? Artık sevmeseniz de hala rüyalarınızda gördükleriniz var mı sizin? Söyleyin. Bilmem hangi sokakta ve banklar üstünde yana yana kimin ismini karaladınız bir kenara? Ya da unutulduğunuz o caddede ve yağmur altında kimi buruşturup attınız bir tarafa? Söyleyin. Yıllar sonra döndükleriniz oldu mu sizin? Yollar aldıklarını geri verdi mi? Peki değer miydi hiç için? Söyleyin. Yalnızlığı size kilitlediklerinden beri artık geceler hiç bitmiyor değil mi? Şimdi her sabah uyandığınızda yanınızda olmayan o kişiden artık nefret ediyorsunuz değil mi? Biteceğini bile bile başladığınız aşkları soruyorum. Ben demiştim dediğiniz o anları hep yanındayım diyenlerin yokluğunda ve yüzlerce ölü varken yüzünüzde ne yapacağınızı bilmeden dolaştınız mı sokaklarda? Söyleyin.
İyi ki yapmışım dediğiniz hatalarınız var mı bu hayatta? Onu hatırlarım diye dinlemediğiniz şarkılar, yine ağlarım diye izlemediğiniz filmler, kafanızın karıştığı durumları soruyorum. Okuyup okuyup anlamadığınız kitapları, gözlerinizin boşluğa daldığı anları, uzaklara, hani çok uzaklara, başınız bir omuza yaslamayalı ya da ağlamayalı çok oldu değil mi? Ya da kalkıp gitmeyeli birinden, bir kalp yangınının arta kalan duygularınızla siz gitmek istediniz mi hiç? İyi niyetinizi kaybettiğiniz anları soruyorum. Kara kaplıya kaydettiklerinizi. Acaba şimdi ne yapıyor dedikleriniz var mı? Ve hiç affetmeyeceğiniz insanlar var mı? Benim var. Benim var.